Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları?
Hepinize merhaba. Kaybedenler Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün C S G O Yoldaş'ta oynuyoruz. Kaybedenler Kulübü olduğu için yüzde yüz kaybediyoruz. Kaybedenler Kulübü olduğu için kazanmaya gerek yok. Kaybedeceğiz. Rakip dedim. Takım arkadaşımızı izliyoruz. Takım arkadaşımız temkinli davranıyor. Bakalım Entel Feridun karşısında ne, ne yapacak? Bakalım rakip karşısında ne yapacak? Evet, easy win. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Rakip takım arkadaşımız Türk çıktı. Evet, bir kişiyi gördüm. Ölme. Ne game almış o? Onun içinden geçelim. Evet, bir tanesi gitti. Çok iyi. Çok iyi. Evet, Kaybedenler Kulübü'nde kazanmak için zorlamaya gerek yok. Alıyoruz eli. Bir gitti. Evet, yukarıda.
Oh shit.
Şarjör değiştir. Gördüm. Aldım. Burası Kaybedenler Kulübü. Bakalım Kaybedenler Kulübü'nü Kazananlar Kulübü yapacak mıyız?
Adam öldü amına koyayım.
Evet. Kaybedenler Kulübü.
Shit.
Takım arkadaşım tabancalıyken ben silah çektim. Bu beni üzdü. İngilizce konuşuyor. M dört çekiyorum. Artık el vermemek istiyorum. Bir tanesinin böyle gittiğini görmüştüm. Bir tanesi gitti. Rushlıyorum. P doksan ile rushlamacalar. Bakacağım yukarıda. Yukarıda kimse yok. Ben yukarıya yerimi aldım. Takım arkadaşımız vefat etti.
One, one outside.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Biz de Kaybedenler Kulübü olduğu için kaybettik. Kazanmaya gerek yok.
What the fuck?
Elimin ayarına
Behind. Nice.
elime verecek.
Ananı siktim çocuğu.
Nice.
Bunu da aldık. Çok iyi. Kaybedenler Kulübü Kazananlar Kulübü olarak tarihe geçebilir.
Evet. Kazandık. altı dört. Kazananlar Kulübü. Acaba Kazananlar Kulübü mü? Kaybedenler Kulübü. Takım arkadaşımla gideceğim. Yalnız kalmasın. İstemem. Ses duyuyorum. Aldık. Beraber ilerliyoruz. En iyisi. Yalnız kalmıyor. Ölürsek de beraber öleceğiz. Evet.
Tek başıma öldüm.
Evet, bir tanesi yukarıdaymış. Bombayı kuruyorum. Ve kurdum. Şimdi rakibi bekleyeceğim. Rakip gelsin. on üç canım var ve bakacağız.
Two thousand years later.
Bir ses duydum. Ve aldım. Evet, takım arkadaşım çok iyi. Kaybedenler Kulübü olmak istemiyorum. Bu durumdan gerçekten sıkıldım. Kaybedenler Kulübü bugün sona eriyor. Kaybedenler Kulübü bugün bittiği için
Garage.
ben bombayı kurmaya gidiyorum.
Shift, shift, please.
Çok iyi. Evet. Kaybedenler Kulübü Kazananlar Kulübü oldu. Öncelikle kendimi alkışlıyorum. Artık Kazananlar Kulübü olarak devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmemeye tıklamayın. Hoşça kalın. Bay bay.
ما باخدش من حد ولا ولا عمري هكش، واي حد هيواجهني هاخده وش. ما على حقي هاخد حقي، معلش.